Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bugün Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Görkem var. Merhaba de Görkem, hoş geldin.
Hoş bulduk. Oh, merhaba.
Oğlum yavaş lan.
<laughs> Merhaba kanka, hoş
Arkadaşlar bir tane oyunda kız olduğunu iddia eden birisi var arkadaşlar. Fake bence büyük ihtimal bu.
geldin.
Lan vurma oğlum. Ben diyorum kim vuruyor? Fake esin.
Edebiliriz kendimizi Kaan.
Çakma arkadaşlar bu. Şey veriyor, link veriyor, böyle bir şey bulunamadı diyor bana.
Yemeği.
Sunucu. Discord veriyor bana.
Aga hemen gelin.
Skype verdi, Skype'ım yok dedi sonra lan. Kimi kandırıyorsun sen? Ha? Neyse.
Bir hareketlenme falan yok değil mi? Şimdi. Aynen aga, güzel.
Yok böyle bir sunucu diyor. Lan. He. Neredesin Görkem? Nereye kayboldun 2 dakikada?
Tekneye çıktım kanka, gelsene.
Sunucu değil zaten.
Ya. Şimdi.
Profilim.
Fena.
Öyle eklenmez tabi.
Aga gel hadi. Tekne işi bitti, gel diğerine.
İsmini.
Haydi aga. Deniz yoluyla gidiyoruz. Gel kanka gel. Kaan ya uğraşma şununla Kaan.
Bak oyundan ayrıldı, gördün mü? Abi fake arkadaş.
Niye ayrıldın?
Fake abi çünkü. Yok öyle bir isim.
Nasıl bir şey?
Bak oyundan ayrıldı. <laughs> Yediremeyince abi. Böyle numaraları çok gördüm arkadaşlar ben. Kızım diye ekleyen erkek çıkıyor sonra şimdi.
<laughs>
<laughs> Yalansa yalan da Görkem.
Aynen.
Link atayım dedi. Atıldı sunucudan ya da.
Tamam. Aga ya. İnşallah gelmez.
Açıyor biri kız skin'i, sonra kızım alan herkes öyle kız olur. Ben de bunu bir tane kız skin'i yapayım o zaman. İsmimi de bir kız ismi koyayım, tamam. Değil mi?
Aynen aga da buraya nasıl çıkacağız? Hah. Kimse yok değil mi? Güzel. Oo, of of of. Kaan al bunu aga.
At oğlum, et at bana çabuk.
Şunu al.
Bu ne? Bu tahta kılıç çok güzel.
Oo, taş balta.
Ha.
Bir botum yok ya. Güzel güzel.
İndi. Oo, bir tane daha taş kılıç çıkardım, var mı sende?
Ha? Ne var mı?
Taş kılıcım var.
Yok.
Al.
At taş kılıç. Yok öyle bir Discord arkadaşlar, baktım gördüğünüz gibi bir fake'i daha ifşaladık, oyundan çıktı.
Aga gel şu karşıya gel.
<laughs>
Arabaların olduğu yere.
Nereye?
İndim.
Şimdi bakalım kaç kişi gelecek.
Arkana alama, kalk kalk.
Lan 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 lan. Kes şunu gör. Çekil çekil.
Kaan vursana Kaan.
Vuramıyorum oğlum, kaçıyor. Kes şunu. Et kalmadı.
Şerefsiz ya.
Kes.
Keseceğim oğlum onu ben.
Adam ışınlandı buraya, dur. Hile bu. Abi adama vurulmuyor lan, hile adam.
O ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Kaç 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 kaç.
Hadi uzak dur ya bu adamdan, bırak. Kayboldu.
<laughs>
Oğlum. Adam hile çıktı lan galiba.
Hmm.
<laughs> Bu ne lan böyle? Adam karşıya gitmiş.
Aga gelsene.
Ölseydim Görkem harbiden başlamazdım oyuna.
O iki taş kılıç var aga.
Et lazım Görkem, et at çabuk. Adam geliyor gene. Adam geliyor buraya çabuk, adam geliyor.
Nerede nerede?
Et at, ölüyorum, et lazım.
Al attım buraya.
Çabuk geliyor.
Ay amına koyayım, bizi mi buluyor ya?
Aynen, keseceğiz onu şimdi.
Hack değil amına koyayım.
Değil galiba be. Lag'dan da olabilir, adam geriye gitti.
Bende de bot var. Tekne tamam abi. Gel şöyle gel gel şu taraflara. Of.
Çabuk chestleri aç, çabuk geliyor. Çabuk zırh at. Heh.
İyiymiş. Oha. Domuz var burada ama. Gelsene amına koyayım.
Neredesin?
Chestler falan var, evler falan. Oo, demir bot, çakmak. Al tekne.
Bot var mı? Gelsin şimdi bakalım odayı. Canım da fulleniyor. Deşeceğiz arkadaşlar bunları.
Aynen arkadaşlar, bu bölüm abi
Et lazım ama bize et lazım. Yukarı çıkalım bakalım, yukarıda neler var. Bomboş chest.
almış piçler.
Dikkat et, yerde adam denk gelmesin gene.
Yok yok gel.
Kesebilseydik onu iyi olacaktı.
Gelmiş adam arkamdan, vallahi hiç fark etmedim ha. <laughs> Demin be.
Şimdi mi? Oo, Türk bayrağı var. Şanlı Türk bayrağını çek aga.
Asas bayrakları as. Belki müzik eklerim buraya.
Aynen. Fethi Marşı ekle.
Metni. Aynen, bilmem, bakacağız artık. Ekleyebilirsem arkadaşlar eklerim. Ekleyemezsem kusura bakmayın yani.
Güzel bir
Adam geliyor, adam geliyor, adam arkamızda, adam arkamızda.
nerede?
Kapat kapıyı, kapat, dışarıda, dışarıda.
Hani tamam, yukarı çık, yukarı, merdivenden yukarı çık.
Kapat kapıyı, kapat, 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 kapat.
Of of, altın al.
Kapatsana oğlum. Çekil şuradan oğlum, sıkıştık burada. Ha, chest var.
Onu aldım ben, gel. Gel biraz daha bana doğru gel, bana doğru gel. At at kapıyı ya da boş ver. Al şu altın avucu al, altın avucu.
Kes abi şunu ya. Nerede altın avuç?
Şunu da al.
Bu ne? Haşlanmış patates.
Hadi abi. Nerede oğlum adam? Oha bana.
Arkanda oğlum. Kesil, çekil, çek, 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 çekil, keseceğim bu sefer bunu abi.
Ha, öldürelim.
Adam peşimizden gelip gelip duruyor.
Altay X'de.
Kes şunu abi, teknesine kaçıyor abi adam. <laughs>
Keseceğim bu sefer teknesi. Ah.
Gene kaçtı abi ya. Ha, o hileye bak abi oyundaki.
Yine ışınlan.
Bir hile var bunda.
Ölmüyorum şu an.
Ölmedi. Gel abi gel be, bırak.
Kaçalım o zaman.
Gel bırak, gene gelecek o adam ol kardeş.
<laughs>
<laughs> Ama adam peşimizi bırakmıyor ya. Tekneyi de hazırlamış ya ibne. Adamı kaçırdı diyor. Allah'ını seversen. <laughs> Görkem'in yazdıklarına bakın arkadaşlar. İsmi neydi onun? O dayının ismi neydi? Bakalım dayı geriye gelmiş mi?
Ne oluyor oğlum ya, korkuyorum.
Görkem, o bizi öldürmeye çalışan dayının ismi neydi?
Yatıyorum şimdi, video bit. Tamam.
<laughs>
5 dakika sonra yatacağım vallahi. Tamam da şimdi bitiyor.
Kim kalktı? <laughs> Görkem pedere yakalandı arkadaşlar. Bizim peder de kalkabilir şimdi vallahi.
<laughs> Görkem şu şortun yok lan, dur don atayım sana, dur. Kesileceksin oğlum, al şu donu. Görkem al şunu oğlum. Al şu donu. Alsana. Ne bakıyorsun mal mal? Al şunu. Diğer ibne nerede? O diğer dayının ismi neydi bizi kesmeye çalışan? Et at biraz bana. Etim bitebilir yine.
6x'te.
Al, neydi? 6? 6x'te he. Adamın ismi troll amına koyayım ha.
Hadi ya. Adam burada, gördüm adamı.
Bende de tekne var ha. Nerede adam? Ha, adam takılıyor ha. Adamın ismi troll. Baltayla girişeceğim ona şimdi. Abi ışınlanıyor abi, bunda bir bok var ha, ben söyleyeyim sana. De bak adam burada, şimdi oraya gitti. Aa, adam geliyor tekneyle, bak bak bak. Kesiyor oğlum bizi, güçlenmiş. Dikkat et Görkem, kes şunu aşağıda. Bak bizi görünce kaçıyor. Dur tekneyle kovalayacağım onu, yeter lan. Ok at şunu oğlum.
Oha.
<laughs> Neyse bırak şunu kendi halinde. Kaçtı. Abi baksana adam ışınlanıyor. Bak buradayken karşı tarafa gidiyor. Kes şunu oğlum, şu hileyi.
Ben sana da vuramıyorum.
Bir hile adam vallahi hile ya. Adam gel Görkem, bırak şunu kendi halinde be.
Ben sana da vuramıyorum oğlum.
Bırak şunu kendi halinde oğlum ya. Gelirse keseriz bu salağı. Tekne gidiyor kendi kendine abi. Lan adam nereden geliyor? Vurma lan. Aptal.
Hı. Nereye gittin oğlum?
Tekneyi alma. Onu bırakacak değilim. Adam gelirse söyle. Keseyim şu salağı artık yeter.
Gel gel hadi ya. Ne zaman bitecek bu oğlum?
Bilmiyorum oğlum. Adam kesmeye çalışıyor 2 saattir bize. Kaçıyor, o da kaçıyor. Adamın ismi troll zaten. Diğer fake de gitti arkadaşlar.
Haydi ya.
Daha iyi oldu neyse. Burada almadığımız chestler de vardır abi. Adam direkt tekneye atlayıp kaçıyor abi.
Oğlum ne ara gelmiştik oğlum ya.
Ya izleyici olarak izliyordur belki salak. Abi sunucuma da gelmedi. Troll bu be. Amına koyayım ölün yazmış. <laughs> Neredesin Görkem? Kaybettim seni. Görkem.
Gel gel.
Neredesin oğlum? Bulsana beni. Görkem.
Evin oraya gel.
Hangi evin?
Hani büyük ev vardı ya.
Yoksun oğlum burada. He. Lan vurmasana oğlum, salak mısın? Ben sendenim. Et at bana.
He, bir işe yarar acık. Neyse fazla harcamayalım şeyleri, et bitsin.
Adam yapıyor ya. Gel ortaya yakın bir yere gidelim de adamı da öldürelim artık.
Dayıyı kaçırdık abi.
Ya teknen var mı fazlalık?
Ne var mı?
Tekne.
Yok, bir tane var.
Oo, chest var lan. Aç.
Dalı mı? Üstü kırmaya çalış, üst kırılırsa alır açarsın o chest'i. O ekmek çıktı Görkem.
Nasıl aldın lan? Biri vurdu bana.
Bilmiyorum. Kimsenin vurduğu yok be. Çekil bakayım, şu şeyi kırmaya çalışacağım.
Vallahi. Gel ben ortaya gidiyorum. Şuradan gelirsin.
Bir tane adam gidiyor lan. Aa, sen bir şunu.
Şuraya.
Adam geliyor galiba arkama. Deathmatch'e bir dakika kaldı Görkem.
Ölme oğlum. Heh, adam öldürüldü ya.
Arkadaşlar.
O yüzden kaldı bir dakika.
Kaç kişi var şimdi? Altaylı şeyi alsak ikimiz kalacağız deathmatch'e.
Ya, keşke demir pantolon bulabilsem. Bende var tabii şerefsiz. Şimdi aga buraya gel tamam mı? Ay, buradan dümdüz oluyor.
30 saniye kaldı abi, deathmatch başlayacak şimdi.
Tamam gel.
Abi adamların hepsi pro, bu Altay'ı alırız da diğerini bilmiyoruz.
Aa, vurma.
Şu site Fangi'yi bilmiyoruz mesela.
İnşallah kız
Belki elmas setle gelecek karşımıza.
arkadaşlar.
He?
Saat 4 gece.
10. Neredesin Görkem? Deathmatch başlıyor.
Aga beni boş ver. Geldim bir.
Deathmatch başladı zaten abi şimdi zaten.
Aynen.
Az siktir.
Kanka bak.
Adamlar nasıl?
Stefan sen iyi iyi ya iyi.
Abi kesileceğiz. Adam ok atıyor abi. Ok atıyor adam. Ok var adamla.
Diamond kılıç adam oğlum. Şuna dal şuna şuna.
Kime dalacaksın? Altay'a mı?
Dal şuna Stefan G. Kaçıyor ya.
Altay mı bu hangisi?
Yok yok bu değil. Stefan G.
<laughs> Baltayı ver, baltayla dalacağım. Abi adamlar pro ya, öldük al işte.
Nasıl öldün?
Deathmatch'e kaldık, adamda kılıç var, keskinlik kaç kim bilir.
Ne geçmişi kaldı. Kapışın aga siz kapışın, kapıştırıyorum adamları şu an kanka. Vallahi kapıştırıyorum şu an. Görüyor musun? <laughs>
Bitmez abi bu oyun ha.
Evet. Aynen kapışın aga siz. Şimdi burada aynen abi öldürüldü.
Oyunun bitmesine 2 dakika kaldı. Abi alacak oğlum, seni de alacak bak. Adam pro. Ha.
Öldüm aga. Hayır iyi oldu ya. İkinci oldum ben. Kaan dördüncü oldu. Yine iyi oldu.
Abi bir kişi bile öldüremedik lan. Neyin kafasındasın sen?
Ama arkadaşlar bir videomuzun sonuna güzel.
Sıçtık. <laughs> Bu diğer kızı da ifşaladık arkadaşlar. Galiba fake'ti ama.
Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız Kaan kanalına destek olmayı unutmayın.
Ne? Aynen arkadaşlar.
Like, videoya güzel bir like görsün abi yani. Artık kaç like bekliyorsun Kaan?
Bilmiyorum. Ya bir yorum yapsınlar yeter ya, aktiflik olsun.
20.
Neyse arkadaşlar. Egg Wars'ın hangisi başlıyor? Neyse videoyu bitirelim ama Görkem'i de bulmam lazım. Görkem neredesin?
Kanka ben çıkıyorum ya. Öldüm ya.
He, tamam.
Bir bitir de çıkalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kimseyi öldüremedik ama yani bayağı bir kasıldık. Adam zaten kaçıyordu. Adamın ismi troll zaten. 6x'de nasıl bir isimse.
Aynen.
<laughs> Neyse.
Neyse kanka görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Ben de
Videoyu bitiriyorum. Görkem de çıkacak şimdi zaten.
hoşçakalın, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Diğer o fake de çıktı zaten galiba. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Görkem de gitti. Yarına falan atabilirsem atarım videoyu. Dediğim gibi internet hızım kötü biraz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.
Kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklayarak ya da videolarımın sonundan abone olabilirsiniz veya videolarıma tıklayarak burada abone ol butonu var. Buradan da olabilirsiniz. Videolarımı paylaşmak için ise burada paylaş butonundan Facebook, Twitter, Google paylaşarak destek çıkabilirsiniz. Burada da abone ol butonu var. Buradan da abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz videolarıma, beğenebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.
Kanalıma abone olup daha sonra bildirimleri açmak için buradan bu tiki işaretliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kaydediyorsunuz ve bildirimleri almaya başlıyorsunuz kanalımdan. Gördüğünüz gibi şu an bildirimler açık. Size daha farklı olarak da gözükebilir. Çünkü YouTube'un sistemi değişti arkadaşlar. İyi günler. Lütfen bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Çok önemli çünkü video atıyorum, bildirim alamazsınız yoksa.
Gördüğünüz gibi hiç bildirim gitmemiş yani çoğu videoların bazılarına. İyi günler. Hoşçakalın.
Sosyal medya hesaplarımız youtube.com userkaanonda2000, facebook.com kaanoyunda2000, twitter.com kaanoyunda2000. Bizi bu sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.